Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir önceki videomuzda Türklerin İslamiyet'i kabulünden önceki sözlü edebiyat nazım biçimleri olan koşuk ve sagu ile o dönemin atasözleri olan savlar konusunu özetledik. Bu videoda ise destanlarımızdan örnekler inceleyeceğiz. Destanlar, konusu büyük felaketler, göçler, savaşlar ve kahramanlık olan sözlü edebiyatımızın epik şiir türüdür. Genellikle meydana gelmiş önemli bir olayı konu alırlar. Bu olayların her birinde o dönemin de tanınmış bir kişisi efsaneleştirilir. Destanların uzunluğu konuya göre değişir. Dünyanın en uzun destanı, bir Kırgız destanı olan Manas destanıdır. Halk şairlerinin oluşturduğu destanlar, kuşaktan kuşağa sözlü olarak aktarılmışlardır. Destanlar, genellikle her dizesinde 8 veya 11'li hece ölçüsü kullanılan dörtlüklerden oluşurlar. Destan örnekleriyle ilgili önce, İslamiyet öncesi Türk destanlarını ele alacağız. Sonraki videolarımızda ise İslamiyet etkisindeki Türk destanlarını inceleyeceğiz. Anlatacağımız ilk destan Yaratılış Destanı.
Yaratılış Destanı, en eski Türk destanıdır. Türk mitolojisindeki en derin anlatılardan biridir. Özellikle Altay Türkleri arasında anlatılagelmiş olan bu destan, Türklerin evrenin ve insanın yaratılışına dair kadim inançlarını yansıtır. Destanın kökeni Sibirya bölgesindeki Altay Türkleridir. Tanrı, evrenin yaratılışı, iyilik, kötülük, insanın ortaya çıkışı destanın ana temalarıdır. Destandaki en önemli figürler, Yüce Tanrı Ülgen ve yeraltının efendisi Karahan'dır. Yaratılış Destanı'nın, Radloff ve Verbitsky tarafından derlenerek yazıya dökülmüş iki versiyonu vardır. Her ikisinde de birbirine benzerlikler ve farklılıklar vardır. Örneğin Verbitsky'nin versiyonunda Tanrı Ülgen adıyla geçer. Radloff isim vermeden sadece Tanrı olarak ifade eder. Radloff'un derlemesi çok daha uzun ve daha ayrıntılıdır. Yeryüzündeki yaratılışları ayrı ayrı anlatır.
Destana göre başlangıçta yerin, ayın, göğün, güneşin olmadığı ve her yerin suyla kaplı olduğu bir dönem vardı. Sadece Tanrı Kayra Han, Kuday, vardı. Kuday Han, kendi yarattığı Erlik adlı kişinin kötülükleriyle mücadele ederken yeri, insanları, bitkileri, hayvanları ve göğü yarattı. Daha sonra Kayra Han insanlardan ayrılıp gitti. Önce ulu kişi, daha sonra da Ağaca Dağ görevlerini tamamlayınca onları da yanına aldı. Şimdi destanda geçen önemli karakterler hakkında kısa bilgi verelim. Kayra Han, Kuday destanın baş kahramanıdır. Bazı kaynaklarda Ülgen olarak geçer. Her yerin sudan ibaret olduğu bir dönemde çıkarak, yeryüzünü ve gökyüzünü yaratır. İnsanları, hayvanları ve bitkileri de o meydana getirir. İyiliği ve düzeni temsil eden yüce bir ruhtur. Erlik, destanda Kayra Han'ın yarattığı, önce kişi adını verdiği karakter. Erlik, kıskanç, karanlık ve kötülük taşıyan bir ruhtur. Başta kendini beğenir, Kayra Han'a isyan eder ve yeraltına sürgün edilir. Erlik, kötülüklerin ve ölümün kaynağı olur. Doğanay, kuru ağaç dallarından yaratılan ilk 9 kişiden birisi. Eşi Ece, Kayra Han'ın yasakladığı yerden meyve yiyerek bir meyveyi de Doğanay'a sürer. Bu nedenle Kayra Han tarafından cezalandırılarak ölümlü yapılırlar. Yeni nesiller onlardan üremiştir. Ece, Doğanay'ın eşi. Yılan tarafından kandırılarak Kayra Han'ın yasakladığı bölgedeki meyvelerden yiyerek, yaratılan ilk 9 insanın cezalandırılmasına neden olur. Gökoğul, Meyter'e yaratılan ilk 9 insanın ağaçların yasaklanan bölgelerinden meyve yemeleri sebebiyle cezalandırılması üzerine, insanlar kendi yiyeceklerini artık kendileri temin edecekti. Kayra Han, insanlara yenilecek ürünleri, araba yapmayı vb. Şeyleri öğretecek Maytere adlı Gökoğul'u gönderdi. Ulu kişi, Mandışire Kayra Han'ın çok sevdiği Mandıkire adlı ulu kişi, insanlar yeryüzünde sıkıntı çekerken, Erlik'in adamlarının gökyüzünde rahat yaşamalarına üzülür. Ona savaş açar. Ancak Erlik ateş ile vurup onu esir alır. Bir süre sonra Kayra Han'ın yardımıyla güçlenerek gökyüzünü darmadağın eder. Erlik ve adamları, gökyüzünden yerlere dökülerek kayalıkları ve sivri dağları oluşturdular. Kayra Han, Erlik'i de yine cezalandırır. Kayra Han, insanların arasından ayrılırken kötü ruhlarla savaşmak ve insanlara iyi şeyleri, avlanmayı, balık tutmayı öğretmek için ulu kişiyi insanların başına bırakır. Görevini tamamlayınca onu tekrar yanına alır.
Gün Aşan, Şalime Kayra Han'ın, insanların arasından ayrılırken iyi insanları korumak ve kötü ruhları durdurmak üzere başlarına bıraktığı Şalime adlı kahramandır. Yapkara, Ağaca Dağ Kayra Han'ın, insanların arasından ayrılırken Erlik'in kötülüklerine engel olması için bıraktığı destan kahramanıdır. Kayra Han, görevini tamamlayınca Yapkara'yı da yanına aldı. Alma Ata, Bodosungü Kayra Han'ın, insanların arasından ayrılırken gökyüzünü, güneşi ve ayı korumak için bıraktığı destan kahramanıdır. Şimdi Radloff'un anlatımından bazı bölümlerini verelim. Yerin yer olduğunda, sularla kaplıydı her yer. Ne gök vardı ne de ay, ne güneş, ne de bir yer. Yoktu Tanrı'nın hiçbir işte düşüncesi insanoğlunun işi. Durmadı hiç hilesi. Bir rüzgar çıkarmıştı suları kaynatarak. Tanrı'yı kızdırmıştı, yüzüne sıçratarak. Sanki insanoğlu, bununla bütün oldum. Ben çok güçlendim artık. Tanrı'dan üstün oldum. Ama nasıl olduysa, sulara kaydı birden. Gömüldükçe gömüldü denize daldı yerden. Tanrı'ya yalvarmıştı, sularda boğulur iken. Tanrı bir gün insana şöyle bir buyruk verdi. İn suların dibine, bir toprak getir dedi. İnsan daldı sulara, aldı bir avuç toprak. Sulardan çıkıp verdi, Tanrısına sunarak. Yaratılın yer, dedi, Tanrı sulara saçtı. Yeryüzü yaratıldı, denizler karalaştı.
Şimdi de Göktürklerin iki önemli destanı olan Ergenekon ve Bozkurt destanları hakkında bilgi vereceğiz. Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük aşkını simgelemeleri, Göktürk destanlarının en önemli özelliklerindendir. Kurt figürü Türk mitolojisinde olduğu gibi, Göktürk destanlarında da yol gösterici ve koruyucu olarak yer alır. Bu destanlarda tarihi olaylarla mitolojik unsurlar harmanlanmıştır. Ergenekon Destanı. Ergenekon Destanı hem Göktürkler hem de daha önceki Türk toplulukları için ortak bir köken miti olarak kabul edilir. Destandaki temel temalar, yeniden doğuş, birlik, azim ve demirin kutsallığı olarak sıralanabilir. Ergenekon Destanı'nda anlatılan olayları özetleyelim. Yüzyıllar önce Türkler, Çinliler karşısında ağır bir yenilgi alırlar. Ordu tamamen dağılmıştır. Çinliler, Türklerin yaşadıkları obalara saldırılar düzenlemektedirler. Obalar yakılmış, yıkılmış, insanlar öldürülmüştü. Saldırılardan kurtulan bir avuç insan yorgun düşmüştü. Ama yaşamak konusunda kararlıydılar. Demirden bir dağın vadisine, Ergenekon'a sığındılar. Kavim liderleri bu dağın içinde yeniden bir kavim oluşturma çabası içine girdiler. Halk sessiz. Umutsuzluk ve umut yan yana. Doğayla iç içe, dört bir yanı demir dağlarla çevrili geniş bir vadide yaşıyorlardı. Çocuklar oynuyor, halk çalışıyordu.
400 yıl boyunca orada yaşadılar. Çoğaldılar, güçlendiler. Ama artık o vadi onlara dar geliyordu. Dağdan dışarı çıkmak istediler. Fakat yollar kapalıydı. Ta ki usta bir demirci, dağın içindeki demiri fark edene kadar. Demirci devasa bir ocak kurulmasını sağlar. Kızıl kıvılcımlar geceyi aydınlatır. Dağı erittiler, yolu açtılar. Demirin kalbini parçaladılar. Yüzyıllar sonra yeniden gökyüzüne yürüdüler. İşte o gün, Türkler küllerinden yeniden doğmuştu. Bu yolculuk, yeniden özgürlüğe ve bağımsızlığa kavuşmanın simgesi olarak verilir. Türkler yeniden güçlenmiş olarak eski yurtlarına dönerler. Atalarının intikamını alırlar ve destan bu şekilde sona erer. Ergenekon Destanı sözlü bir eser olduğu için yazılı kaynaklarda orijinal hali yoktur. Bilinen en eski yazılı kaynak, Reşidüddin'in Camiü't-Tevarih adlı eseridir. Destanda olaylar daha çok bir topluluğun yani Türklerin başından geçenleri anlattığı için, klasik anlamda bireysel kahramanlar çok ön planda değildir. Ancak bazı anlatımlarında öne çıkan figürler ve sembolik karakterler vardır. İşte Ergenekon Destanı'nda adı geçen ya da temsil olarak kahramanlaşan başlıca unsurlar. 1. Türk kavmi, topluluk olarak. Ergenekon Destanı'nın asıl kahramanı tüm Türk milletidir. Çünkü düşmana karşı yenilseler de hayatta kalmayı başarırlar. Dar bir vadi, dağlarla çevrili zorlu koşullarda yüzlerce yıl yaşamayı sürdürürler. Sonunda yeniden özgürlüklerine kavuşmak için mücadele ederler. 2. Demirci Usta. Dağları eriterek Türklerin yeniden özgürlüğe kavuşmasını sağlayan usta bir demirciden bahsedilir. Bu kişi, dağın en zayıf noktasını bulur. Oraya büyük bir ocak kurar ve dağın demir kısmını eriterek bir geçit açar. O, zekası ve becerisiyle Türklerin yeniden doğuşuna öncülük eder. Bu demirci, bilgelik ve teknik bilgi sembolüdür. 3. Kılavuz Kurt, Bozkurt. Bazı versiyonlarda, tıpkı Bozkurt destanındaki gibi burada da bir kurt ortaya çıkar ve çıkış yolunu gösterir. Bu kurt, Türkleri dağların arasındaki gizli geçide götürür. Kurt yol gösterici ve koruyucu bir totem ya da ruhani figürdür. 4. Kağan ya da bey figürü. Destanın bazı anlatımlarında, halkın başında İlhan neslinden bir lider, Kağan veya bey, vardır. Bu kişi topluluğu yönetir, moral verir. Yeniden doğuşun siyasi ve sosyal lideri olarak simgelenir. Adı genelde geçmese de figür olarak önemlidir.
Bozkurt Destanı. Bozkurt Destanı da Ergenekon Destanı gibi Çin yenilgisine uğrayan Türklerin yeniden dirilişi ve Göktürk Devleti'nin kuruluşunu konu almaktadır.
Bu destanda da dişi kurt vardır. Ancak Ergenekon destanından farkı, kurt bizatihi Türklerin anası rolündedir. Ergenekon destanında sığınılan Demirdağ, bu destanda yoktur. Bazı araştırmacılar, Ergenekon destanı ile Bozkurt destanının aynı destanın zaman içinde farklılaşmış iki versiyon olduğunu iddia etseler de, eski kaynaklarda bu iki destan farklı isimlerle yer almıştır. Destanın orijinal metni elimizde bulunmamaktadır. İranlı Reşidüddin'in Cimü't Tevarih adlı eserinde destan şöyle özetlenmektedir. Türk kavminden bir taife vardı ki, düşmanlar onların üzerine yürüdü. Hepsini öldürdüler, yalnız bir küçük oğlan sağ kaldı. Düşmanlar onu da öldürmek istediler. Ama Tanrı buyruğuyla bir dişi kurt geldi. Çocuğu aldı. Bir mağarada sakladı. Zamanı gelince, kurt bu çocuktan hamile kaldı. Ondan 10 çocuk doğdu. Bu çocuklardan biri Asıl Bey oldu. Onun neslinden Göktürkler doğdu. Bozkurt Destanı bir mitolojik köken destanı olduğu için karakterleri sayıca azdır. Ama sembolik olarak çok güçlüdür. Bu destanda bireysel karakterlerin isimleri genellikle verilmez. Ancak her biri bir fikri, kavmi ya da gücü temsil eder. İşte destanın temel karakterleri. Yaralı erkek çocuk. Türk soyundan hayatta kalan son kişidir. Soyun devamını sağlayacak olan kutsal ata rolündedir. Dayanıklılık, kader, kurtuluşa vesile olan halk temsilcisini sembolize eder. Dişi Bozkurt'la birlikte Göktürklerin atası olur. Dişi Bozkurt. Adı Asena olan mitolojik bir kurt. Hem koruyucu, hem anne, hem de kutsal varlıktır. Çocuğu kurtarır, büyütür ve onunla yeni bir soy başlatır. Koruyuculuk, yeniden doğuş, dişil güç, kutsal yol gösterici rolündedir. Asena ismi doğrudan destanda geçmez ama sonradan bu figürle özdeşleşmiştir. 10 oğul, yeni soyun temsilcileri. Dişi bozkurt ile erkek çocuktan doğan 10 çocuktur. Her biri ayrı bir boyun veya klanın kurucusu olur. 10 oğul çoğalma, Türk boylarının çeşitliliği, güç ve yayılmayı simgeler. İçlerinden biri bey seçilir. Göktürk soyunun doğrudan atası olur. Düşman kavim. Türkleri yok etmeye çalışan dış güçlerdir. Soyu tüketmeye çalışan yıkıcı unsurdur. Tehdit, sınav, yeniden doğuşa neden olan yok edici gücü temsil eder. Bu dış gücün isimleri verilmez. Çünkü önemli olan kim oldukları değil, sembolik rolleridir. Ancak bu kavmin Çinliler olduğu kabul edilmektedir. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.